Sevgi nedir biliyor musun? Aşktır, dostluktur, acıyı paylaşmaktır, uykuları feda etmektir, sahiplenmektir, kıskanmaktır, kaybetmekten korkmaktır, bazen çaresiz kalmaktır, özlemektir. Sevgi katıksızdır, yalansız ve masumdur. Bazen barış, bazen küstür. Sevgi ayrıyken bile biz kalabilmektir. Sevgi gecenin en derininde bile umuttur. Sevgi sahiplenmektir. Uğruna ölmekten korkmayacağın bir kavramdır. Sevgi güvenmektir. Güvenirken bile kıskanmaktır. Sevgi hiç görmesen, duymasan, dokunmasan, onun hangi duyguda olduğunu anlamak ve hissetmektir. Sevgide onca şey varken sevgi anlatılmaz, sadece yaşanır.
Sevgi nedir biliyor musun? Aşktır, dostluktur, acıyı paylaşmaktır, uykuları feda etmektir, sahiplenmektir, kıskanmaktır, kaybetmekten korkmaktır, bazen çaresiz kalmaktır, özlemektir. Sevgi katıksızdır, yalansız ve masumdur. Bazen barış, bazen küstür. Sevgi ayrıyken bile biz kalabilmektir. Sevgi gecenin en derininde bile umuttur. Sevgi sahiplenmektir. Uğruna ölmekten korkmayacağın bir kavramdır. Sevgi güvenmektir. Güvenirken bile kıskanmaktır. Sevgi hiç görmesen, duymasan, dokunmasan, onun hangi duyguda olduğunu anlamak ve hissetmektir. Sevgide onca şey varken sevgi anlatılmaz, sadece yaşanır. Sevgi nedir biliyor musun? Aşktır, dostluktur, acıyı paylaşmaktır, uykuları feda etmektir, sahiplenmektir, kıskanmaktır, kaybetmekten korkmaktır, bazen çaresiz kalmaktır, Özlemektir. Sevgi katıksızdır, yalansız ve masumdur. Bazen barış, bazen küstür. Sevgi ayrıyken bile biz kalabilmektir. Sevgi gecenin en derininde bile umuttur. Sevgi sahiplenmektir. Uğruna ölmekten korkmayacağın bir kavramdır. Sevgi güvenmektir. Güvenirken bile kıskanmaktır. Sevgi hiç görmesen, duymasan, dokunmasan, onun hangi duyguda olduğunu anlamak ve hissetmektir. Sevgide onca şey varken sevgi anlatılmaz, sadece yaşanır. Sevgi nedir biliyor musun? Aşktır, dostluktur, acıyı paylaşmaktır. Uykuları feda etmektir, sahiplenmektir, kıskanmaktır, kaybetmekten korkmaktır. Bazen çaresiz kalmaktır, özlemektir. Sevgi katıksızdır, yalansız ve masumdur. Bazen barış, bazen küstür. Sevgi ayrıyken bile biz kalabilmektir. Sevgi gecenin en derininde bile umuttur. Sevgi sahiplenmektir.